Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Öncelikle büyüklerimin elinden, küçüklerimin gözlerini öperek videoma başlıyorum. Şükür biz de iyiyiz. Bugün bahçemize geldik. Burası benim bahçem. Aşağı yukarı yirmi yaşında. üç yüz yirmi üç yüz otuz tane Arap kızı ağacı var. Ee, bugün aşı zamanı geldi. Size aşı yapacağız. Aşı nasıl aşılanır onu anlatacağız. Arkadaşlar bu İç Anadolu bölgesi için Mart'ın on beşine başlar, Nisan başına kadar on beş gün sürer. Bu gördüğünüz ağaç hastalanmıştı. Kiraz ağacıydı şu diğer gördüğünüz gibi. Bunu vişne ağacına çevireceğiz. Vişne yapacağız bunu. Hemen başlayalım. Hem yaparken de size bütün püf noktalarını göstereceğim. Dikkatle izleyin. Çok önemli. Yani bir ağaca istediğiniz kadar meyve aşılayabilirsiniz. Ben bu bunun bir dalına beyaz kiraz, bir dalına Napolyon, bir dalına Alaşehir, bir dalına vişne aşılayabilirim de. Ben bunu sadece vişne yapacağım. Öncelikle dibini açalım. Şu dallarından da aşılayabilirsiniz de bu hastalandığı için hasta olmayan kök kısmını aşılayacağım. Kökünden aşılayacağım. Öyle kökünü bir bulalım, bunu bir kazalım. Nasıl çekim yapacağım? Arkadaşlar kazıyoruz. Kökünü bulana kadar kazıyoruz. Ben seviyorum bu toprak işlerini ya. Zevk alıyorum. Stres atıyorum. Arkadaşlar bakın şu ot da yenir bu ot he. Bunun faydası saçlara çok iyi gelir. Saçlara ve dişlere. Çok faydalı bir ot bu. Hemen iyi bir tane.
Eşek bilmediği otu yerse başı ağrır.
Onun adı gelincik. Hani şu baharın çayırlarda kırmızı kırmızı bir lale gibi çiçekler açar ya. Ha, onun taze hali, daha çiğ açmamış hali. Bu arada yağmur da yağacak herhalde, yağmur yağmadan işimizi halledelim. Bakın yağan yağmur hiç faydası olmamış ya, karın yağmuru. Toprak kuru. Öyle çok çamur değil. Size bir yıl boyunca bahçe bakımının her şeyini anlatmaya çalışacağım. Yarın bugün de ilaç atacağız buralara. İlacı da anlatacağım. Bu bahçeye bir de hakkını verelim ya. Birazdan bu bahçeye bir çay demleyelim, bir çay içelim ya. Önce çay güvenliği. Çay şey de önemli. Önce iş güvenliği, sonra çay güvenliği.
Biraz da bu yandan açalım. Ağaca bakmak yemek ister. Hani çocuk büyütür gibi arkadaşlar. Eve olmadan yemek olmazmış. Dedelerimiz öyle derdi.
Bunun dibini neden açtı şimdi bize onu anlat bakayım sen. Yani neden yani?
Bakın arkadaş, arkadaşım çok güzel bir soru sordu. Bunun dibini neden açtın dedi. Bunun dibini açtım ki ziraatin zamanda aşı yaptığı yere ulayım. Ziraatin aşı yaptığı yerden aşılayacağım. Çünkü üstündeki şeyinde hastalık var. Ana anacını bulacağız bunu. Bak hadi şuradan çek. Bana aşı. Aşı yeri şurada. Belli mi? Görebiliyorsunuz, görebiliyor musunuz? Burası aşı yeri bunun. Onu eski aşı yerini aşılayacağız.
Evet, farklı bir ağaçtan kiraz ağacına çevirmişler.
Motor testleri bir şey yapacağız. Arkadaşlar bunun dibi İdris'ti. Bunun dibi İdris'ti. Üzerine Napolyon kirazı çevirmişler. Biz de Napolyon kirazını keseceğiz, vişneye çevireceğiz. Şimdi motor testleri bir çalıştırayım da. Hadi bismillah.
Tıkanıyor.
Arkadaşlar bak şurayı görüyor musunuz? Hastalık bunun daha dibine adaymış. Biraz daha kazmamız lazım bunu ya. Bakın şurada, şu bölgede kabuğu kurumuş. Şu bölge yaş. Her yerin böyle olmasa. Birazcık daha kazalım da. Olmazsa oradan aşılayacağız. Olmazsa hasta tarafı aşılamayacağız. Ben birazcık daha kazayım bunu.
Çok yoruldum arkadaşlar. Bayağı yoruldum ya. Lan. Motor bize ufak bir şaka yaptı. Tam benzin bitti yoksa ya. Oy. Ama arkadaşlar dibe indikçe ağaç daha çok kurudu ya. Bakın. Dibe indikçe aşılayacak yer bulamıyoruz ağaçta ya. Bu ne? Kurumuş bu ya. Bir tornavidayla bakamam kabuğu yaş mı? Ağaç iyice kanser olmuş ya. Gördüğünüz gibi bak. Bitmiş. Bir sağlam şu ara var. Şu bölge var, başka yok. Vallahi biz burada kese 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 şey yapacağız herhalde. Şunlarda bakayım. Oo, ağaçtan geriye bir şey kalmamış ya. Biz gidelim başka bir ağacı aşılayalım. Bunu köklettireceğiz artık. Arkadaşlar diğer ağaç kuru çıkınca ben kafaya taktım. Buraya bir şey aşılayacağım. Bunu buldum. Bunu şuradan kestik. Şunu da bilekten bıraktım. Su çeksin diye ağaç tuttuğu zaman bunu dibinden keseceğim. Buna bir artık vişneye bir çevirelim bu kirazı.
Hadi bunun için birkaç tane temel malzeme lazım. Aşı bıçağı. Türkiye'de nadir bulunan bir şey. Bakın şunu dedem almış zamanında. Bursa'dan. Şunu da babam almış. Nesilden nesile gidiyor. Bir tane de ben alırım, çocuklar bakalır. Hadi şimdi yakın çekelim. İlk önce yapmamız gereken, bunu bışkıyla kesmiştik ya, bu bışkının zehrini böyle bıçakla temizlemek. Bunu böyle böyle zehrini alacağız. Kabuğunun koyu olduğuna aldanmayın. Daha su çekmedi. Kuru değil yani bu. Böyle zehrini aldırdıktan sonra arkadaşlar şöyle altına bakacağız. Altı müsait olan yerlere buna iki tane şey göz vuracağım. Bir tane şuraya çizik atalım. Bu gözümüzün biri için. Bir tane şuraya atalım. İki tane. Arkadaşlar bakın, bunda daha önce hazırla kesmiş olduğum vişne dalları. Bunlar şimdi size bir kalem yapayım. Bu kalem aşısı yapacağız. Şuradan bir tane keselim. Şu bir tane gözümüz olsun. Şu da şuradan keselim. Bu da ikinci gözümüz olsun. Bakın arkadaşlar şimdi. Şunu ortalama şöyle üç iki parmak mesafeden şöyle bir çizik atacağız ki daha ileri kaçırmayalım. Ondan sonra bıçağımızın ucuyla orayı incelteceğiz. Nereye kadar? Ortasındaki lifine kadar. Ben size lifini de göstereceğim. Bu yöntemle hasta ağaçlarınızı ya da istemediğiniz ağaçlarınızı, mesela bunun gibi deli kirazları istediğiniz bir meyveye çevirebilirsiniz ama cinsiyle. Şimdi sert çekirdekliler sert çekirdeklilerle, yumuşak çekirdekliler yumuşak çekirdeklerle aşılanıyor. Bakın şurada lif çıkmaya başladı. O lif onun su çektiği lif. Böyle incelteceğiz bunu. İncelte incelte. Ucunu da düzelt, düzeltelim şöyle. Burası çok önemli. Bunun böyle düz olması lazım. Hiçbir şekilde yamukluk olmaması lazım. Dümdüz karşıya böyle öpmesi lazım. O yüzden buraya biraz işçilik yapacağız. Şurası biraz daha şişik orta kısmı. Şöyle yandan baktığımız zaman şu şekilde siz de görüyorsunuz. Dümdüz olacak. Ucunu da şöyle alalım, kırılmasın. Bir tanesi tamam. Şimdi gelelim ikinciye.
Şöyle yandan bakıyoruz. Hemen hemen tamam sayılır. Ufacık şöyle ruşlayalım. O çapakları bir gitsin. Arkasını da düzeltelim ki sivrileştirelim. Şimdi arkadaşlar bunun bir tornavidası var. Bu normal bir düz tornavidayı ben e, flexle kesip yaptım. Şöyle orayı yarmak şek- yaracak şekilde. Bunu buraya, şu yarmış olduğunuz yere bu şekilde kabuğu hiç yırttırmadan kabuğu açmanız lazım. Evet. Elimize destekleyelim. Bakın zamanı gelmiş, kabuk rahatça açılıyor zaten. Zorlaya zorlaya açtık. Buradan da açtık. Arkadaşlar buraları açtık. Bu arada şuradaki dalda kestim ben. O dal sonradan şey dedim, hani bir şey falan takılır da aşımız kırılır diye onu da şey yaptım. Normal su çeksin diye bırakılır da. Burası pek müsait bir yere değil. Ben bunu zaten tuttuğu zaman kalacağım. Bu şekilde. Aynen bir tane soktuk. Bak bunun püf noktası. Bunu önce tüküreceğinizde bir yalamanız lazım. Bak şu şekilde. Bunu yalamazsanız tutmaz. Bu sizin tüküreceğinizden şey alıyor. Vitamin alıyor. İlk suyunu sizden alıyor. Böyle kuru kuru şey yaparsanız olmuyor. Bunu böyle çaka çaka o kestiğimiz yer tamamen kaybolana kadar çaktık arkadaşlar. Bak iki tane çaktık. Şimdi bir tane iplikle, herhangi bir tane iplikle, ben bu iplikleri daha çok seviyorum. Daha güzel sıkıyor. Bunu bir bağlayacağız. Hava aldırmayacağız. Buna kalem aşısı derler arkadaşlar ziraatta. Halk arasında da çoban aşısı olarak da bilinir. Hemen ağacı kestiğinizde iki tane gözü saplıyorsunuz. Bu eskiden kuş kirazıydı, yabani kirazdı. Küçüklerin acı kirazlardandı. Bundan sonra güzel bir vişne olacak bu. Vişneler ben cinsini de bilmem. Vişneyle uğraşmadığımız için biz elmayla kirazla uğraşırız da. Bir komşumun da hoşuma gidiyordu. Yemesi güzel, böyle taneleri iri ve çok da şey değildi, eşki değildi. O yüzden açladım. Böyle güzelce sardıktan sonra hastamızı ipimizle bir keselim. Güzel sımsıkı bağlıyor. Kesinlikle hava almayacak. Aynı cerrahi bir operasyon gibi. Şu an bir cerrah titiziyle çalışıyoruz da ortam şey değil yani. Bir ameliyathane kadar steril değil. Çamurun içine çalışıyoruz.
Arkadaşlar bunu bağladık. Güzelce ne? Şimdi ne yapacağız? Şimdi e, normalde bunun nerede o? Ben onu nereye koydum ki? Ha, şurada. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aşı macunları var. Aşının etrafı bak şurada yazıyorsun aşı macun diye. Ama ben macun şey yapmayacağım. Kullanmayacağım arkadaşlar. Ucuz bir şey kalmadı. Devir tasarruf devri. Ve size başka bir yöntem göstereceğim. Şöyle toprağın çamur yerini buluyoruz. Öncelikle en dibinden. Bunu elimizle şöyle tokatlaya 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 hamur yapacağız. Yani illa aşı macunu alacağım diye bir şey yok yani. Hamur yaptık mı arkadaşlar? Bunu alıyoruz hamurumuzu. Şöyle yaraladığımız yerleri böyle vura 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 iyice sıkıştırıyoruz ki hava almasın. Hava almaması çok önemli. Hava alırsa tutmaz. Bunu da buradan böyle yaraladığımız her yeri şeyi falan size diğer ağaçta gösterdiğim için onlara bu aşı da değinmedim. Hani zehrini alma, kesme, şey yapma. Vaktiniz kaybolmasın diye bunu direkt gözleri sokarkenden başladım. Güzelce sıkıştırdık arkadaşlar. Şimdi bir böyle bir laylon olabilir veya bir kumaş olabilir. Ben kot, kot kumaşını tavsiye ederim. O güzel oluyor. Bunu keselim. Aşımıza göre boyutunu ayarlayalım. Şu boyu iyi. Aşımızı saracağız. Kıştan, yağmurdan, şeyden koruyalım diye. Şimdi sardık mı arkadaşlar? Tekrar iple bağlayacağız. İp çok önemli. İp en önemli yeri. Gördüğünüz gibi illa macunla aşı yapacağım diye bir şey yokmuş. Çamurla da yapılmış. Ben hep çamurla yapıyorum. Masraf çıkmasın diye. Çünkü ben sezonda bayağı aşı yapıyorum. Ona macun alıp duracağımı çamurla yapıyorum. Sadece başkasına aşı yapıversem macununu kullanıyorum. O da hani karşımdaki insan içinde kötü bir şey kalmasın diye, yanlış anlamasın diye. Kendi işimde çamurla gayet de güzel başarı alıyorum. Bu ağaçların birçoğunu ben aşıladım. Ve şimdiye kadar yani yüz tane aşıladıysam üç dört tane tutmamıştır. Üzerine normal topraktan dolduralım şu arasından. Ben bunu güzelce sıktım. Güneşten çamurumuz çatlamasın. Yumuşak topraktan basalım içine.
Şöyle bir tane taş koyalım. Yağmur suyu da girmesin. Şu uçtan da kapatalım çamurla. Oradan da su almasın. Tamamdır. Aşımız bu arkadaşlar. Bu kadar. Göz aşısı dediğimiz olay bu. Kuş kirazını vişneye çevirdik. Bu baharın belli, yazın belli eder artık kendini. Oradan yaprak çıkartır, dal atar. Belli olur.
Tamam.
Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz Kökten çıkmış, öyle kuşmuş atmış artık nasıl büyüdüyse deli bir elma cinsini de biliyorum. Meyve de vermiyordu. Bunu Amasya, fındık Amasya'ya çevirdik. Gördüğünüz gibi hızlanmış bir şekilde göstermeye çalıştım. Orada da kirazı göstermiştim. Arkadaşlar bu kalem aşısı hani hemen hemen bütün meyveler için geçerlidir. Hani narenciye türlerini bilmiyorum bizim burada olmadığı için de. Hani ceviz için, şeftali için, kayısı için, kiraz için, vişne için, elma için, erik için. Aklınıza gelen her şey için geçerlidir. Cinsiyle aşılanıyor işte. Elma, elma cinsleriyle aşılanıyor. Bir ağaca şu gözün birini Amasya vurabilirsiniz. Başka bir gözünü şey vurabilirsiniz. Başka bir cins vurabilirsiniz. Arap kızı falan vurabilirsiniz. İlla dört tane değil. Kütüğün genişliğine göre beş tane, altı tane, on tane, on iki tane. Bir tane ağaca, bir tane ağaca on iki tane ayrı cins elma yapabilirsiniz. Mesela şehirde oturuyoruz. Evin önünde bir tane elma ağacı var. Bilen birine aşılattır ya da benden izleyip kendiniz benimle birlikte aşılayın. Bir tane ağaçta on iki farklı cins elma yetiştirebilirsiniz ya da kirazda. Hadi bakalım şimdi biz çayımızı bir güvenliğe alalım. Önce çay güvenliği. Zaten havada bozuk, üşüdük, içimiz bir ısınsın. Önce çayımızı bir güvenliğe alalım. Çay içelim ya, şu bahçenin bir hakkını verelim. Çaya kadar görüşmek üzere. Arkadaşlar bakın. Bu geçen sene aşıladığım tutmuş bir aşı. Şu koyu yer geçen sene benim koyduğum kalemdi. Daha az önce de izlediğiniz gibi. Şu da geçen seneden bu sene de uzayan kısmı. Bu şimdi bir sene alışmıştır. Seneye bu var ya yarım metre birden boyu atar. Bu arada aşağıdaki bahçemiz vardı aşağıda. Burada bizim on on beş dönüm yerimiz var. Aşağıdakinden yukarı kirazlarım olduğu kısma çıktık. Burada aşımızı şeyimizi yaptık. Tabii hepsini size gösteremiyoruz. Vaktinizi çalmayalım. Yani video uzun olmasın. Burası Kadıveli Tepesi'nin bozkırları bilir. Kadıveli Tepesi hemen şu karşısı, tam karşısı orasının. Rakım bin üç yüz doksan. Arkadaşlar değerli izleyicilerimiz, bugün sizlere kalem aşısını yapmayı gösterdik. Bu arada biz bugün on on beş tane de aşı yaptık. Biraz elmadan biraz vişneye çevirdik falan, elma aşıladık. Bir iki tane size göstermeye çalıştık, hem de öğretmeye çalıştık. Arkadaşlar bu şey bir iş yani. Nasıl diyeyim, köyde çok güzel getirisi olan işlerden bir tanesi. Nesli de azalan işlerden pek yapmayı bilen yok. Ee, işte böyle güzel bir video çıkartmaya çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.